Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle tarihin devrimci liderlerinden biri olan Fidel Castro'nun çarpıcı bir sözünü ele alacağız. Fidel Castro diyor ki, bir suçlunun, bir hırsızın başbakan olduğu bir cumhuriyette, dürüst kişilerin yerinin ya mezar ya cezaevi olduğunu anlayabilmek zor bir şey değildir. Bu sözün derinliklerine inmeden önce şunu belirtmeliyim ki, amacımız siyasi bir tartışma başlatmak değil, toplumsal adalet ve dürüstlük kavramları üzerine düşünmek. Düşünün ki bir ülkede yönetim adaletten uzaklaşmış. Dürüst insanlar seslerini çıkardıklarında baskı görüyor. İşte Castro'nun bu sözü tam da böyle bir durumu anlatıyor. Peki bu söz bize ne anlatmak istiyor? Öncelikle yozlaşmış bir sistemde dürüst kalmanın bedeli olabileceğinden bahsediyor. Ancak burada önemli olan, dürüstlüğün her zaman en değerli erdem olduğu gerçeği. Tarih bize defalarca göstermiştir ki, adaletsiz sistemler er ya da geç değişime uğrar. Castro'nun bu sözünü günümüze uyarladığımızda, dürüstlüğün ve adaletin önemini daha iyi anlıyoruz. Modern demokrasilerde şeffaflık, hesap verebilirlik ve hukukun üstünlüğü temel değerler olarak kabul ediliyor. Peki biz bireyler olarak ne yapabiliriz? Her şeyden önce kendi hayatımızda dürüstlüğü ilke edinmeliyiz. Çevremizde gördüğümüz haksızlıklara karşı sesimizi yükseltmeliyiz. Ancak bunu her zaman barışçıl ve yapıcı yollarla yapmalıyız. Toplumsal değişim tek bir kişinin değil, toplumun tamamının ortak çabasıyla gerçekleşir. Dürüstlük ve adalet için mücadele eden insanların varlığı, geleceğe dair umutlarımızı canlı tutuyor. Günümüzde sosyal medya ve dijital platformlar sayesinde sesimizi duyurma imkanımız her zamankinden daha fazla. Bu imkanı doğru kullanmak, toplumsal bilinci artırmak için önemli bir fırsat. Değerli izleyiciler, unutmayalım ki her birimiz toplumun birer parçasıyız. Dürüstlük ve adalet gibi değerleri yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak bizim sorumluluğumuz. Bu videoyu sonlandırırken şunu söylemek istiyorum. Dürüstlük bedeli ne olursa olsun vazgeçilmemesi gereken bir değerdir. Toplumsal adalet ancak dürüst insanların çoğalmasıyla mümkün olacaktır. Eğer bu video size değer kattıysa kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.